Merhabalar, bugünkü yapacağımız etkinlik fincan tasarımı. Oynatma simgesine bastım. Gördüğünüz gibi ilk önce bardak, daha sonra tabağı ve kulbu oldu. Şimdi beraber yapacağız. Tinkercad'de kod bloklarında yeni kod bloğu oluştura tıklıyorum. Daha sonra yeni tasarım. İlk kodum yeni nesne oluştur. Geliyorum buradan rename'den fincan tasarımı diyorum. Tamam. Daha sonra fincanın bardağını yapacağım. Bunun için şekillerden silindir aldım. Oynatma simgesine bastım. Ne kadar büyüklükte geleceğine bakacağım. Gördüğünüz gibi küçük geldi. Daha büyük olması için ilk önce yarıçapını arttırıyorum 20. Daha uzun olması için de y'yi arttırıyorum. Uzunluk y ile ifade ediliyor. 30. Oynatma simgesine bastım. Gördüğünüz gibi daha büyük ve daha uzun bir silindir geldi. Şimdi ben bunu zeminin üstüne çekeceğim. Geliyorum hareketten Z'ye Y'nin yarısı kadar yazıyorum. Çünkü 30 kadar boyu var. Yarısı da zeminin altında. 15 yazıyorum. Oynatma simgesine bastım. Gördüğünüz gibi silindir yukarı çektik. Şimdi bunu içine oyacağım. İçine oyabilmem için bir tane şeffaf silindire ihtiyacım var. Ama ben bunu gelip baştan yapmıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Duplicate yaptım. Daha sonra bunu şeffaf olabilmesi için burada gördüğünüz gibi şeffafa tıklıyorum. Oynatma simgesine bastım. Şimdi şeffaf silindir geldi. Fakat aynı büyüklükte geldi. Ben büyüklüklerini küçültmedim. Şimdi ilk önce yarıçapını küçülteceğim. 10, mesela 18 yapabilirim. Boy uzunluğu 30 kalsın. Yine oynatma simgesine bastım. Sonra gördüğünüz gibi şu anda şeffaf silindir içinde konumlandı. Ben bunu grup oluştur diyeceğim. Grup oluştur şurada. Grup oluşturduğum zaman şeffaf silindir normal silindirin içine oyacak. Bastım oynatma simgesine. Gördüğünüz gibi içine oydu. Fakat içi delik oldu. İçinin delik olmaması için şeffaf silindiri yukarı çekeceğim. Bunun için de Z'ye 15 değil de mesela 17 yazdım. Tekrardan oynatma simgesine bastım. Gördüğünüz gibi şeffaf silindiri daha fazla yukarı çekince içi delik oldu. Fakat zeminde de bardağın altı kaldı. Şimdi bu kadarlık kısmını yaptık. Şimdi tabağı yapacağız. Tabak için yine bir tane daha silindir alıyorum. Silindir rengini istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. Daha sonra oynatma simgesine basıyorum. Şu an küçük bir silindir geldi. Hemen bunu büyütüyorum. Yarıçapını mesela 40 yapıyorum. Uzunluğunu da küçültüyorum. Çünkü uzun olmaması lazım. Tabak olacak. 5 yaptım diyelim. Oynatma simgesine bastım.
Evet, büyük bir tabak geldi. Bayağı büyük. Biraz kalın oldu. Biraz daha küçültmek için yarıçapı değil de y'sini, yani uzunluğunun daha da küçük olmasını istiyorum. 3 yazacağım. Oynatma simgesine bastım. Şu an geliyor. Evet, geldi. Bir tane tabağımız geldi. İnce oldu. Fakat yarısı zeminin altında kaldı. Tekrardan harekete alıyorum. Şimdi ben bunu eğer 2 yaparsam y'yi daha da incelir. Çünkü neden? Bu 3 zeminin altında da bir kısmı var. Yukarı çekeceğim. Yine kalınlaşacak. O yüzden en iyisi 2 koymak. Z'ye de 1 koyalım. Yukarı doğru çekecek yarısını. Tekrardan yaptım. Evet, tabak kısmı da oldu. Ama sıkıntı şu, tabak kısmı gördüğünüz gibi şurada bir siyahlık var. Hemen onu düzeltelim. Z'ye 17 değil de mesela kaç yazalım? 10, 20 yazalım. Biraz daha yukarı çekelim silindiri. Bastım. Biraz daha yukarı çektim. Bakın gördüğünüz gibi turunculuk kaldı. Şimdi devam ediyoruz. Kulbunu yapacağım. Halka kulbunu yapacağım. Kulbu da şekillerden halkayla yapmayı deneyeceğim. Halka. Gördüğünüz gibi rengini istediğiniz renk yapabilirsiniz. Siyah yapacağım. Şimdi bakalım bakalım halka nasıl gelecek. Oynatma simgesine bastım. İlk önce nasıl geldiğine bir bakacağım. Şurada bir halkam var. Ben bunu şimdi ilk önce yukarı çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Tabii ki de hareketle. Hareketle yukarı çekeceğim. Z'sine de yukarı çekeceğim ya, kaç yazalım mesela? 20 yazalım. Yazdım, oynatma simgesine bastım. Tekrardan. Gördüğünüz gibi şu an halkam yukarıda 20. Şimdi bu halkamın konumlandığı yer kulbunu koyabileceğim yeterli yükseklikte. Fakat içinde kaldı. Bunu ya yeşil yönünde yana doğru çekeceğim ya kırmızı yönünde yana doğru çekeceğim. Ben kırmızıyı tercih ediyorum. Ve kırmızı yönde 15 kadar kaysın, ilerlesin, adım atsın. Hemen bakıyorum. Şu an kaydı, süper. Kırmızı yönde bakın, kırmızı yönünde 15 kadar ilerledi. Fakat böyle kulp olmaz. Ne yapıyoruz? Bunu döndüreceğiz. Döndür aldım. X ekseni konumunda 90 kadar döndür diyorum. Devam ediyoruz. Evet. Şu an döndüm. Süper. Hatta bunu 15 değil de 20 yapalım. Çünkü şurada gördüğünüz gibi çok az bir kısmı dışarı çıkmış. Hemen bunu 20 yapalım. Kulbun büyük bir kısmı dışarıda kalsın. Çünkü tutma kısmı daha geniş oluyor. Biliyorsunuz. Evet, oldu. Şimdi yine bir problemimiz var. Şu an kulbu içeride kaldı. Yuvarlak halka kısmı ya. Şimdi ben buraya tekrardan grup oluştur. Ondan sonra işte silindir koyup kesme işlemi yapmayacağım. Ya da dışarıda kesmeyeceğim. Onun yerine şuradaki grup oluşturu en sona koyacağım. İçinde bir tane şeffaf silindir vardı. O şeffaf silindiri en son gruplayacak ki şuradaki halka da kesilsin gitsin. Hemen oynatma simgesine basıyorum.
Gördüğünüz gibi oldu. Evet, fincan tasarımım şu anda bitmiş durumda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.